Polikistik over hastalığı nasıl teşhis edilir? Polikistik over özellikle overlerde minik minik kistlerin olması ve bu kistlerin ultrasonografik olarak tanı konması esasına dayanıyor. Ancak bu bulgu kadınların yüzde yirmi yirmi beşinde var. Yani ultrasonografide minik kistlerin olması. Şayet buna eşlik eden klinik hiperandrojenizm durumu varsa, yani androjen hormonunun kadınlarda fazla salgılanması sonucunda saçlarda dökülme, incelme, yağlı cilt, sivilcelenme, özellikle çene civarında sivilcelerin olması durumunda klinik hiperandrojenizmden bahsediliyor. Veya adetin ilk beş günü içerisinde yapılacak hormon testlerinde F S H, L H, östrojen ve androjen testlerinde total testosteron, D H A S bunlarda yükseklik saptanması veya kanda A M H düzeyinin yüksek çıkması polikistik over tanısını koydurucu önemli noktaların başında gelmektedir. Polikistik over hastalarında muhakkak hastaların şikayetlerine ve isteklerine göre tedavi yönlendirmek lazım. Eğer bu hastalar gebe kalmak istemiyorlarsa polikistik over hastalarında mevcut sağlık durumunu optimize etmek lazım. Çünkü bu hastaların pek çoğunda glukoz yani kan şekeri yüksek olabiliyor, insülin yüksek olup hiperinsülinizm olabiliyor, metabolik sendrom, ileride hipertansiyon ve kardiyometabolik statüs kötü oluşabiliyor. O yüzden bu hastalarda düzenli bir antienflamatuar beslenme, ideal kiloya inilmesi, inositol denen hormonları, androjenleri düzenleyen, e, bir takım ilaçlar, gerekli olduğu zaman östrojen ve progesteron takviyeleri, bazen bitkisel kaynaklı olabilen kuersetinler, alfa-lipoik asitler çok önemli hale gelebiliyor. Polikistik over hastalarının özellikle bağırsak mikrobiyatasında olan değişiklikleri de unutmamak lazım. O yüzden polikistik over sadece yumurtalıklara ait olan bir hastalık değil, mevcut sistemde beyninizden, kognitif fonksiyonlardan tüm vücudu içine alacak kadar önemli bir durum. Lütfen kendinizi ihmal etmeyin.